Herkese merhaba arkadaşlar. Ben e, Soner. Bugün sizlerle Hardcore Survival'da sizlerleyim. Kaçıncı bölümdü? dokuz muydu bilmiyorum. Her neyse, e, böyle bir güzel like patlaması çok sevinirim arkadaşlar. E, önceki bölümde biraz action yaşamıştık sanıyorum. E, şimdi sesim biraz kısık gelirse çok üzgünüm arkadaşlar. Çünkü e, şu an sabahın on çekiyorum. Aslında sabah sabah okula gideceğim birazdan. Saat on iki gideceğim. E, gitmeden bir videoda daha çekerim. E, bunu saat on ikide falan izlersiniz herhalde. O zamana yüklenir herhalde. Bilmiyorum. Şimdi bugün sizlerle ev, evi yapacağız. Ev yapacağız. Evi düzelteceğiz. Eve bir kat daha çekeceğiz. Ee, şimdi nasıl bir şey yapabilirim? Ee, düşünelim. Şöyle. İnşallah sesim az veya takıntılı gelmiyordur. Bu arada ismimi değiştireceğim. Ee, Löpçük Gamer mı yapayım? Ee, ergen ergen oyuncu mu yapayım? Ee, sinirli oyuncu mu yapayım? Düşünemedim. Ama ismim değişik gelirse kusura bakmayın. Yani böyle bir saçma N D N G şeyiyle, semboliyle kalmak istemiyorum. N D N G'den de çıktım zaten, kavga ettim. Ee, yani artık ismim N D N G olmayacak. Ee, şimdi onu ayarlayacağım ben ismimi. Değişik bulursanız kusura bakmayın. Şimdi odun. Odun. Katı normal mi yapsam? Yok ya, taşsız daha güzel olur. İnşallah sesim kısık gelmiyordur. Ee, hiç kimse uyanık değil çünkü. Şimdi buralarda bir şey yok değil mi? Burada et varmış. Tamam. Alalım. Şimdi hop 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 hop. Buradan. Bu arada yılbaşı geliyor. Yılbaşına özel on tane video çekmeye başlıyorum. Bu arada buradan Orhan Dursun'a selamlar. Ee, en iyi kankam. Ee, Orhan Dursun'u çok seviyorum. Orhan kankim. Kanki. Yani şu anda çok sevdiğim, nasıl söylesem.
Orhancığım, buradan sana selamlar. Ee, videomu beğen. Anlıyor musun? Videomu beğeneceksin. Seni seviyorum kanki. Ee, tamam. Düzeltelim. Difficulty'yi düzeltme. Size oyunun sesi yine gelmeyecek. Ee, şimdi şunu düz düzeltelim. Nerede? Sweetness. Heh. Butonu biraz daha düşürelim. Size ekran görünmüyor çünkü. Her neyse, düzeldi. Şimdi ee, şuraya şöyle. Nereden açabiliriz acaba? Şu yatağı kırmak istiyorum. Gel sen yatak. Seni yukarı yapacağız. Yok, buraya yapalım. Daha güzel olur. Cool olur. Çok açım ben şu an. Yemek yemedim. Çok sabah şu an. Yemek yemediğim için. Stickle mi yapılıyordu? Merdiven nasıl yapılıyordun sen? Bu ne? Bunlar başka bir şey. Ben merdiven istiyorum. Merdiven için ne yapılıyordu? Ha, ha tamam. Stickle yapılıyormuş. Bir tane daha stick yaparsak. Nerede? Merdiven. Abi heh, burada. Üç tane veriyormuş. Yetecek mi acaba üç tane? Üç tane hop aldık. Dışarıdan gelir herhalde. Neyse, kıralım şurayı. Balta nerede acaba? Hop, tam yetti. Tamam, çıkalım şöyle. Ana çık. Okula zaten yirmi dakika olacak bu. Ev düzenlemesi için yeter. Dur şurada. bir, iki, üç. Buraya da üç tane yapacağız o zaman. iki, üç. dört, dört yapalım ya. Aman kır. Faydası olacak üçe dört. Dur şunu heh, şöyle çekelim. Bu arada facecam koymadım. Çünkü saçım çok karışık şu an. Ve sesim de değişik. Erken kalktım çünkü saat yedi, yedi, yedi buçukta kalktım. Ama şimdi kısmet çekmek video.
Hop. E gel. Hop hop. Hop hop hop. Hop. Tamam. Galiba bitmeyecek. Akşam oluyor. Hop. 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 Başka ne serisi çekebilirim arkadaşlar? Onu yorumlarda yazarsanız çok sevinirim. Ee, başka ne seri çekelim acaba? Yorumlarda yazın siz onu. Hop. Sesim burada çok takılıyor. Onu çok özür dilerim. Şöyle ananın. Neyse yatalım biz de. E, bitirelim sonra aksiyon falan yaparız yirmi dakikaya kadar. Aa, kırdık doğru ya. Şimdilik şöyle bir şuraya koyalım. Hop hop uyu. <clears throat> Tamam. Çık. Kesin bu odunlar yetmeyecek. Bu bana ok atacak şimdi değil mi? Okçu reis. Okunu alırım senin. Zırh kırıldı. Gel. Abi çok zırh çıkıyor ya. Zırh zenginiz. Enchantlı zırh nerede lan? Boşuna mı yaptım ben bunu, aldım. Geleceksin. Evet. Şunu buraya değil. Hop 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 hop. Hop. Şöyle çıkalım. Hop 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 hop. Tamam yedik. Buraya yapıyorduk değil mi?
Şöyle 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 şöyle. Yetmedi. Şunları da bir çevirelim. Tam altmış tane oldu. Hop. dokuz dakika oldu. Yanlış koydum, neyse. Şöyle hop. Hop hop. Dışarıdan inşallah ses gelmiyordur. Aslında kulaklık takıyorum. Oyunun sesi de gelmeyecek. Hiçbir şey gelmeyecek. Hop hop hop. Hop hop. Hop. Hop hop. Bence yetecek. Ama üstü kapatmaya yetmeyecek kesin. Hop hop. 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 Ee, şöyle. O şeyler de bilmiş, adını unuttuğum şeyler. Şimdi sen kırıl. Hop hop. Bugün hiç kasmadı herhalde. Hop. Hop hop hop. Ha, bitti. Odun kazacağız o zaman. Ben bir odun kazıp geleyim. Yani boşuna dakika şey yapmayalım. Ee, dur şunu aşağıya inelim de. Hadi. Evet, ben bir odun kazıp geleyim. Evet arkadaşlar, geldim. Ee, bu arada gördüğünüz gibi de e, cam da var. E, cam chest'te vardı zaten. E, yapmaya gerek yoktu. Bu arada sürekli et yemeyelim dedim. Biraz da elma yiyelim. Et yemekten karnım ağrıdı yani. Ee, böyle on dokuz tane çevir.
Envanter düzensizliğini hiç sevmiyorum ben. Ama chest'te sorun olmaz yani. Chest yarım saat sürüyor yapmak. Şimdi alalım. Gel hadi. Heh. Git. Hop tamam. Bu da oldu. Hop. Hop. Tamam. Saat kaçmış? Büyük ihtimalle video çekemeyeceğim. Bir tane daha. Okula gideceğim şimdi. Saat on bir olmuş. on birde zaten hazırlanmam gerekiyor. on üç dakika olmuş. Hop hop. Hop hop hop. Buraya fırınları koyuyorum herhalde. Şöyle kıralım. Ah. Hop hop. Hop. Oha. Durduysa küfür ederim ha. Tamam, durmamış. Tam yetecek herhalde. Tam yetecek. Şu deliği de kapa. Yetti. Şurayı kapatayım. Fırınları koyacağız şuraya. Hop hop. Ah, yanlış yaptım. Uyuz oldum. Hop. Hop. Şöyle. Tamam. Bu da yetecek herhalde. Hop. Hop hop. Hop. on beş dakika oldu.
Hop. Tamam. Bir uyuyalım, burayı da fırınları koyalım, sonra videoyu bitireyim. Abi yetmeyecek. Abi yetmedi ya, uyuz oldum. Neyse uyuyalım, bir toplayalım. Evet. on tane yeter herhalde. Şuradan toplayalım. Kırmak üzere zaten bu. Çok güzel. Kaç tane oldu? altı tane. Yeter herhalde şu. Tamam. Çok şekil durdu ev ha. Tamam şöyle. Abi uyuz oldum. Ha, bir de bunları ısıtacağız değil mi? Şu fırınları alalım. Şöyle hadi. Kırıl. Sen de şöyle şuraya koyalım. Tamam. on yedi. Tamam, yetişeceğiz, yetişeceğiz. Hop. üç. Hop. Hop. Tamam. Tamam, bir tane oldu. Hop. Hop. Bir şey ısıtınca puan alıyoruz ha. Ha.
Yetti. Be. Şunlar da ısınsın, hop. Hop. Hadi sen de ısın. İşe yarıyor vallahi. Bir kat daha ev yapacağım ama bir, birkaç gün sonra. Birkaç bölüm sonra. Hadi. Hop. Tamam. Sen de koy. Şimdi. Crafting. Ya o şey lazım değil mi? Dur. Şunu da bitireceğim. Geç kalacağım çünkü. Şundan bir tane, bir tane, iki tane mi veriyor? Tamam, süper oldu. Buraya yemekleri koyuyoruz. Hop, sen git, sen git. Tamam, başka bir şey var mı? Neyse arkadaşlar, bugün sizlerle ev düzenlemesi yaptık. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi, ee, adını bilmediğim kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi seviyorum, siz de beni sevin. Güle güle. Ya yok, atamadım. Neyse. Bye bye. Dur lan. Bitiremedim. Dur bitireceğim. Nokta. Bye bye. <laughs>